Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matchday'de Fransa'ya 1244 dereceli rakibe karşı oynayacağız. Kadromuz bu şekilde. Hemen rakibin kadrosuna hızlıca bakalım. Oh, hepsi Fransız. Bir tek kaleci İngiliz galiba. Mendy, Upamecano da Alman mıydı? Camavinga, Kante. Güzel bir maç geçecek gibi. Parlaklığı şöyle arttırdık. Bizim kadromuzda dehşet. İleride Morientes, Torres ve harika bir maç bizi bekliyor. Güçlü bir rakip, derecesi iyi. Kadrosu full Fransa kadrosu. Umarım bol gollü bir maç geçer. Kazanan taraf tabii de biz olacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın diyorum. Oyun tarzları. Bazı oyuncular özel oyun tarzlarına sahip, en iyi sonuçlar için onları favori pozisyonlarında oynatın diyor. Haksız da sayılmaz. İleride Benzema'yı görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde harika bir performans sergiliyor son 2-3 maçtır. Chelsea'ye attığı goller olsun, Paris Saint Germain'e attığı goller olsun. Mbappe'yi gerisinde bıraktı şu an. Hemen Torres, Iniesta, Torres, Llorente, Morientes'e gelmedi. Oyunda hafif bir kasma var. Aldık topu. Fernando Torres. Pası Morientes'e. Morientes çekemedi. Mendy uzun top. Puyol indir. Iniesta. Jordi Alba. Marcos Llorente'ye gelmedi. Fekir. Fekir de Fransız. Rakip full uzun top oynuyor. Puyol. Pedri. Llorente. Dokunabilirsin. Ara pası vermek istemiştim orada. Önümüzde kaldı bomboş ve gol. Torres, 1-0 öne geçtik. Fernando Torres efsane kartını oynatıyorum çünkü ikonunu çıkaramadım. Efsanesi de bayağı hızlı, yani Mbappe'nin normal kartı kadar iyi. Yani 98'lik 97'lik bir forvet kadar iş yapabiliyor. Pedri. Morientes ne yaptın? Morientes ne yaptın? Uzun top atma be. Böyle mi oynayacağız? Jordi Alba. Kale oynadı. Tekrar Jordi Alba. Iniesta. Pası Morientes'e. Morientes. Orada kaçan bir Llorente var. 10 numara Llorente, Upamecano girdi.
Kingsley Coman, Kante. Burada sırtı dönük bir pas verdi Iniesta. Dokun. Morientes. Guardiola. Llorente. Şurada verebilirsin. Penaltı. Penaltı ver. Uzun atma be. Bu nedir ya? Allah'tan Jordi Alba'mız var. Guardiola. Llorente. Veremedik. Pedri ayak koydu. Fransa 1-0 geride. İspanya karşısında. Şöyle Morientes'i gördük. Morientes. Harika bir gol. Morientes çok sert vurdu. Dakika 35. İspanya 2-0 öne geçti. Fransızlar dakika 31'de atılan golde. Bizim de adımız 31 derken 32 de yemeyelim. Benzema De Gea. Arkadaşlar, De Gea'yı son birkaç maçtır oynatıyorum. Adam mükemmel. Ya gerçek hayatta da iyi. Şurada kaçan bir Torres. Hadi be. Upamecano'ya geçersin. Aşağı gel. Uzun atma, uzun atma. Oo, oo, bu nedir be? Mbappe. Ferrer de 99. Geçemedik. Benzema'ya çektirmeyin. Çok iyi. Stoper'de Ramos'umuz var. Normal kartı bile bayağı iş yapıyor. Yanında da Puyol. Yılların eski demediği stoper Camavinga. Genç yıldız. <clears throat> Kara yılan Mbappe. Kara yılan Mbappe açtı ortasını, Upamecano'ya gelmedi. Iniesta. Arkasında Camavinga. Iniesta hızlanabilir. Iniesta gidiyor. Iniesta çok süratli. Andreas Iniesta. Iniesta. Torres. Kaçan bir Morientes. Morientes. Değilmiş. Morientes değil. Kim o? Hangi salak şutu çekti? Göremedim. Çok heyecanlı bir maç. Camavinga. Pedri alır. Ve ilk yarı 2-0 bitti. Gayet baskılı oynadık. Fransa'ya şut çektirmedik. 4 şutumuz var. İsabetli pasımız gayet iyi. Rakip full uzun top oynadı. Kalecisi son anda bir kurtarış yaptı. Durum 3-0 olabilirdi. Sağlık olsun. Biz İspanyalığımızı konuşturacağız. Biliyorsunuz İspanya şu an. İspanya gayet iyi bir lig. Real Madrid, Barcelona olsun. Villarreal olsun bu sene Şampiyonlar Ligi'nde. Bayağı iyi işler yaptılar. N'Golo Kante. Mbappe'ye gelmesin.
Llorente, Iniesta, Morientes. Burada kaçarsın. Lenglet'ten alır mıyız? Hadi be. Camavinga geride oynuyor. Morientes yavaş kaldı. Şurada yine bir uzun top. Griezmann'a. Şu uzun topu bir bırakın artık be. Camavinga Mbappe'ye gelmesin. Llorente, Guardiola, Iniesta dokun. Tehlikeli yerde top kaybettik. Puyol. Jordi Alba Kante'ye takıldı. Hadi be, orada dengesini kaybetmese iyiydi. Derken Upamecano yine araya girdi. Ferrer alırsın. Ferrer alamazsan gol yeriz. Ferrer. 99'uz Ferrer. Ferrer kimse yetişemez sana. Ferrer Torres'e attı. Rabiot nasıl alır o topu? Alır mıyız? Andres Iniesta attı plasesini. Kaleci. Mendy çıksın o top çıksın. Uzun atma. Dakika 69. Oyuncu değişikliği yapmadık. Allah kahretsin şu uzun topu be. Yine uzun. Aslında bunları ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlara uzun atıyorlar ya. Topla oynayın. Bir daha uzun atıyorlar mı? Ramos ileride. Az adamla yakalandık. Puyol. Guardiola. Jordi Alba. Biraz kastı. Iniesta. Ver şu ara pasını. Ne yapıyorsun? Faul. Marcos Llorente ama kastırıyor ya. Bu nedir be? Tam baskı kuruyoruz. Yine uzun. Harika uzaklaştırdı. Ramos. Pedri. Pası Guardiola. Burada kaçan bir Torres. Atarsın be ya. Nasıl atamadın? Keşke biraz daha sert vursaydık.
Takım yönetimi. İşte Morata ve Aspas'ı alacağım. Iniesta'yı ileri çekip göbek oyuncusu ya da şöyle yapalım. Ofansif orta sahada Thiago Alcantara. Dakika 88. Bir gol daha gelirse. Pedri. Genç yıldız açtı ortasını. Pedri. Morata yükseldi. Guardiola. Ve maç bitti. Durum 2-0. İspanya 2, Fransa 0. Rakip uzun oynamaktan başka bir şey yapmadı. Ekran gitti. Bekliyoruz. Rakip kalemize hiç şut çekmedi. İsabetli pası 53. Kalecisinin 4 kurtarışı var. İyi bir maçtı. Derecemizi görelim. Artı 3, 4 vermiştir. 17, 4, 7 vermiş. İyi. Arkadaşlar bir sonraki maçta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.